Merhaba çocuklar. Bugün sizlere armutun faydalarından bahsedeceğim. Armut çok lezzetli ve sağlıklı bir meyvedir. Armut yemek sindirim sistemimizi düzenler ve kabızlığı önler. Bu da kendimizi daha rahat hissetmemizi sağlar. Armutun içinde bolca vitamin ve mineral vardır. Bu vitaminler ve mineraller vücudumuzun sağlıklı ve güçlü olmasına yardımcı olur. Böylece daha az hasta oluruz. Ayrıca armut yemek bize enerji verir. Bu enerji sayesinde oyun oynarken, koşarken ve ders çalışırken daha aktif ve dinç olabiliriz. Armutun içindeki vitaminler ve lifler kalbimizi de korur ve sağlıklı tutar. Sağlıklı bir kalp vücudumuzun her zaman güçlü kalmasına yardımcı olur. Armut ayrıca çok sulu ve tatlı bir meyvedir. Bu yüzden yemek çok keyiflidir. Armut yemek cildimizin daha sağlıklı ve parlak olmasına da katkıda bulunur. Böylece hem içten hem de dıştan sağlıklı oluruz. Unutmayın çocuklar, armut yemek sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok faydalıdır. Bu yüzden sık sık armut yemeyi unutmayın ve arkadaşlarınıza da armutun ne kadar yararlı olduğunu anlatın. Armut yemek sağlıklıdır ve bizi mutlu eder. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın çocuklar.